Merhaba, bu videoda şimdi sizle Dynamike karakteri için muhteşem uygun bir harita göstereceğim. Soygun. Yani şöyle şuraya geliyorsunuz. Soygun haritasını seçip oyuna giriyoruz. Burada hiçbir damage yemeden tek bir, yani bir ufak da damage yeme şansımız var ama %95 düşman bizi hiç vuramadan oyunu tamamlayacağız. O düşmanda Federico var, onun damage'i yüksek. O yüzden sıkıntı büyük. Evet, bizim Tiramisu. Evet, bizim takım müthiş. Evet, takımımız oyunun farkında, nasıl kazanacağımızın farkında. Şansıma bu sefer iyi bir takım geldi. Müthiş bir şekilde jet gibi kazanacağız arkadaşlar. Böyle uzaktan vuran, duvarın üstünden atış yapabilen takım arkadaşınız olduğunda bu soygun haritasını kaybetmeniz imkansıza yakın. Yani düşman buraya ışınlansa bile size vuramıyor eğer duvarın üzerinden atış kullanamıyorsa. Müthiş avantajlı bir harita, müthiş bir taktik. Bu şekilde kasabilirsiniz hero'nuzu. Tekrar oyuna giriyoruz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.